Haydi kalkın ey imanlı neferler, İnkılabın müjdesidir şehitler. Kanlarıyla pek yakındır zaferler, şehadet yolunu açtı yasirler. Haydi kalkın ey imanlı neferler, İnkılabın müjdesidir şehitler. Kanlarıyla pek yakındır zaferler, şehadet yolunu açtı yasirler. Ey şehadet güzelliğe büründün, bacı oldun kardeş oldun göründün. Cennetten gül kokular süründün, yıllar sonra bir kez daha göründün. Ey şehadet güzelliğe büründün, bacı oldun kardeş oldun göründün. Cennetten gül kokular süründün, yıllar sonra bir kez daha göründün. Sen ey şehit özlemin var içimde, gelebilsem ben de günün birinde. Makamına bir tekbirle dilimde, yürek yakan hasretin var içimde. Sen ey şehit özlemin var içimde, gelebilsem ben de günün birinde. Makamına bir tekbirle dilimde, yürek yakan hasretin var içimde. Ey şehadet güzelliğe büründün, bacı oldun kardeş oldun göründün. Cennette gül kokular süründün, yıllar sonra bir kez daha göründün. Ey şehadet güzelliğe büründün, bacı oldun kardeş oldun göründün. Cennetten gül kokular süründün, yıllar sonra bir kez daha göründün.